Bu bölümümüzde PostgreSQL'i harici bir site üzerinden çalıştıracağız. Diyelim bilgisayarınıza Docker kurmadınız veya şu an kurmak istemiyorsunuz. Dolayısıyla PostgreSQL'e ihtiyacınız varsa bunu internet üzerinden, kısacası sanal bir sunucuda en azından bir ay boyunca ücretsiz olarak çalıştırabilirsiniz. Daha sonrasında kaparsınız ya da yeni hesap açarsınız. Tamamen tercihinize göre değişebilir. Railway.com'a gidiyorsunuz. Buraya giriş yapıyorsunuz. GitHub veya Gmail hesabıyla giriş yapabilirsiniz. Daha sonrasında bakın yeni proje oluşturma sekmesi direkt karşımıza geliyor. Gelmezse /new diyerek bu adrese gidebilirsiniz. Burada bakın GitHub repo var, database var, template var. Hatta bakın Docker imajı bile çalıştırabiliyorsunuz. Bizim ihtiyacımız olan database. Dolayısıyla bunu seçtikten sonra isterseniz PostgreSQL, isterseniz Redis, MongoDB, hatta MySQL'i seçebilirsiniz. Biz PostgreSQL'i seçelim. Şu an bakın proje oluşturulmaya başlıyor. Sanal sunucuda dostlar bizim için PostgreSQL'i şu an hazırlıyor. Deployment online şekline bakın. Bu dolduğu an dostlar size bir şifre ve kullanıcı adı verecek. Daha sonrasında tıpkı Docker'dan bağlanıyormuşsunuz gibi buradan bağlanacaksınız. Bakın diyor ki yeni bir table oluştur. Hiçbir table yok. Gerek yok. Biz zaten proje dizininde oluşturacağız. Fakat isterseniz buradan da oluşturabiliyorsunuz. Yine yedekleme kısmı var, variable kısmı var. Metriklere bakabiliyorsunuz. Ayarları yapılandırabiliyorsunuz. Şimdi bakın deployment kısmında bunu Docker'da çalıştırdığını aslında bize belirtiyor. Bakın 27 saniye önce Docker'da çalıştırmaya başlamış durumda. Dikkat ederseniz ve aşağıda bakın loglar var. En aşağıda minnacık yazan şey, şöyle bakalım büyütebilecek miyiz? Database system is ready to connection gibi gibi gidiyor. Yani artık veri tabanının dostlar bağlantıya hazır olduğundan bahsetmiş. Peki biz buna nasıl bağlanacağız diye düşünebilirsiniz. Şimdi ya data'ya tıklarsınız ya da soldan PostgreSQL'e tıklarsınız. Burada bakın diyor ki bağlan diyor. Connect'e tıklıyorum. Sonra burada bakın Private Network var veya Public Network var. Biz şu an Public Network diyelim. Burada dostlar dikkat ederseniz Connection URL şeklinde bir değer veriyor. Ben zaten videodan sonra bunu sileceğim için rahatlıkla kendi key'imi gösterebilirim. Dolayısıyla burada yapmam gereken dostlar show seçeneğine tıklıyorum ve bunu kopyalıyorum. Bakın bunu kopyaladık. Dikkat edin. Şimdi tekrardan derleyiciyi açıyoruz. Şimdilik şuraya bir yapıştıralım. Ne olduğunu anlamaya çalışalım. Bakın dikkat ederseniz sonunda bir kere railway diyor. Bunun dostlar tabi ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Biz genellikle şema adını user olarak belirtiyorduk. Burada da railway olarak belirtilmiş durumda.
Şimdi PostgreSQL diyor. Daha sonrasında bakın burada proxy.railway.net şeklinde yazmış. Şurada karmaşık bir değer var. Bakın bu karmaşık değeri görmektesiniz. Bu karmaşık değer dostlar sizin şifreniz. Bizim bunu şimdi uygun bir dilde buraya yazmamız gerekiyor. Bakın Spring diyeceğim, Spring diyeceğim, Spring diyelim. Daha sonrasında data source şeklinde yazmam gerekiyor. Şimdi data source'un bakın önce URL'ini yazıyorum. URL yazarken her zaman burada biz JDBC şeklinde yazıyorduk. Sonra iki nokta hangi veri tabanını kullanıyorsak. Dolayısıyla biz burada bakın dikkat edin PostgreSQL'i kullanıyoruz. Ama sonrasında biz hep ne yazıyorduk? Localhost şeklinde yazıyorduk. Fakat artık bakın localhost yazmayacağız. Buraya lütfen dikkat edin. Şunu yazıyorsunuz. At işaretinin sağ tarafındakini yazıyorsunuz. Bu bizim dostlar URL'imiz olmuş oldu. Buna dikkat edin. Şimdi varsayılan olarak biz kullanıcı adı atamadığımız için kullanıcı adını da şöyle yazalım. Dolayısıyla varsayılan olarak bu Postgres'tir dostlar. Şöyle yazalım. Username Postgres diyelim. Peki bizim şifremiz ne derseniz onu da göstereceğiz. Şunu kopyalayalım. Bakın dostlar, şifremiz de bu. Dikkat ederseniz şifremiz de bu. Bunu da kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Artık tamamen silebilirim. Umarım anlaşılmıştır. Yine önerilen kısımlarda tabi driver class name'i de şurada belirtelim. Hızlıca yazalım. Yine JPA Hibernate yazalım. Hibernate Data Definition Language Update olsun. Yine Show SQL özelliğini true yapalım. Show SQL true şeklinde yazdık. Yine dialect hatası verirse şöyle belirtsek daha iyi olabilir. Şimdi bakın çalıştıralım. Server portu şu an belirtmedik fakat önemi yok. Çalıştıralım. Hem bu şekilde bağlamayı göstereceğiz. Hem de dostlar burada bakın database kısmında tıpkı normal Docker'da çalışanı nasıl ekliyorsanız artıya tıkladıktan sonra PostgreSQL'i seçiyorsunuz. Bakın bu arada hata vermedi. Dolayısıyla başarılı şekilde bağlandığını anlıyoruz. Şimdi tabii bunları bakın kopyalamanız gerekiyor dostlar. Bunları kopyalamanız gerekiyor. Şöyle yapalım. Data source diyelim. PostgreSQL diyelim. Burada sizden user istiyor. Bakın varsayılan olarak zaten Postgres, bunu biliyorsunuz. Şifreniz neydi? Şifreniz zaten söylemiştik. Orada L ile başlayan. Yine bunun dışında dostlar URL'iniz tamamen değişecek. Hopper.proxy bir şeydi, onu da kopyalayalım. Evet, şu şekilde. Şimdi test connection diyelim. Bakalım Railway dedik. Evet, şifreyi tekrardan yazalım. Postgres dedik. Test edelim.
Burada URL'de bir yerde hata yapıyoruz. Bakalım. Evet, JDBC kısmını almamışız. Şöyle yazalım. JDBC 2 nokta. Bakın bağlantının başarılı olduğunu görmektesiniz. Umarım dostlar anlamışsınızdır. Bilgisayarımda herhangi bir Docker kurmadan veya Docker'da Postgres'i çalıştırmadan ya da harici olarak Postgres'i yüklemeden internet sitesi aracılığıyla bakın bu işleri çok rahatlıkla yapmış oldum. Tekrardan gösteriyorum. Buradaki veriyi kullanmış olduk. Hoşça kalın.